Övgüyle bahsediyor yabancı medya kuruluşları. Zira kendi ülkelerinde sağlık sistemi çökme durumuna geldi. Hiç de başarılı bir performans seyredemediler. Bu rakamlara da yansıdı. Dünya genelinde şu ana kadar vaka sayıları on dokuz milyon iki yüz on bini geçmiş durumda. yirmi milyona yaklaştı. yedi yüz on yedi bin yedi yüz doksan dört kişi de hayatını kaybetmiş durumda ve ülkeler genelinde baktığımız zaman virüsün merkez üssü olma konumunda Amerika Birleşik Devletleri var. Ardından Brezilya geliyor ve daha sonra da Hindistan vaka sıralamasında ilk üçte olan ülkeler. Amerika Birleşik Devletleri'nde can kaybı yüz altmış bini aşmış durumda. Brezilya'da yüz bine yaklaştı. Hindistan'da kırk bir bini geçti. Ve vakaların hızla arttığı bir başka ülke Güney Afrika Cumhuriyeti. beş yüz otuz sekiz bin yüz seksen dört vaka tespit edildi şu ana kadar. on bine yakın kişi de hayatını kaybetti. Ve listeye baktığımızda özellikle Latin Amerika ülkelerini görmek mümkün. Onun dışında bu ülkeler arasında İran dikkat çeken bir ülke. İran'da şu günlerde ikinci dalga yaşanıyor. İngiltere dedik. İngiltere övgüyle bahsediyor çünkü kendi ülkelerinde başarısız bir performans sergiledi koronavirüsle mücadelede. kırk altı bin dört yüz on üç kişi İngiltere'de şu ana kadar koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden kişi sayısı ve listenin devamına baktığımız zaman yine bazı Arap ülkeleri ve Latin Amerika ülkelerinin geldiğini söyleyebiliriz. Türkiye'deki toplam vaka sayısı iki yüz otuz yedi bin iki yüz altmış beşe ulaştı ki test sayısı da beş milyonu aşmış durumda. Dünyada bu şekildeydi gündem. Ee, koronavirüsle mücadele maalesef bazı ülkelerde başarısız devam ediyor ki bu nedenle de vaka sayıları ve can kaybı sayıları her geçen gün artmaya devam ediyor.